Yolcu ve kargo taşıyan havayolları filolarındaki uçakları çeşitli yöntemlerle tedarik eder. Birçok taşıyıcı uçakları kiralama veya satın alma yöntemiyle finanse eder. Bir başka yöntemse anahtar teslimi uçak tedarik etme metodudur. Aircraft, Crew, Maintenance ve Insurance'ın kısaltmasından oluşan A C M I metodu özellikle uçak satın alma yöntemini benimsemeyen veya geçici uçak ihtiyacını karşılamayı planlayan havayolu şirketleri ve hava operatörleri için idealdir. Market Monitor Global analistleri küresel A C M I pazarının bu yıl yüzde altı virgül dokuz büyüyeceğini ve iki bin yirmi yedi yılına kadar yedi virgül bir milyar dolarlık bir değere ulaşacağını hesaplıyor. A C M I hizmetleri şu anda havayolları için en yaygın dış kaynak kullanımı yöntemi olarak kabul ediliyor. Yolcu ve kargo operasyonlarında A C M I'ye yönelik artan küresel talebin kayda değer gelir artışında önemli bir faktör olacağı tahmin ediliyor. Dünyanın en büyük A C M I filosu Atlas Air'de yer alıyor. Taşıyıcı otuz bir Ocak iki bin yirmi iki itibariyle sekizi dar gövdeli Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz, sekseni geniş gövdeli toplam seksen sekiz uçak işletiyor. Merkezi New York'taki John F. Kennedy Havalimanı'nda bulunan havayolu, müşteri ihtiyaçlarına ve mevsimsel trendlere bağlı olarak belirli noktalara uçuş gerçekleştiriyor. Riga merkezli SmartLynx Airlines A C M I hizmeti sunan ikinci büyük taşıyıcı konumunda. bin dokuz yüz doksan iki yılında L A T Charter olarak kurulan havayolu, bin dokuz yüz doksan üç yılında tek yolcu jeti ile faaliyete başladı. Bugün için otuz üç Airbus uçağı işleten havayolu, Avrupa ve deniz aşırı pazarlardan gelen talebi karşılamak için iki Boeing yedi yüz otuz yedi MAX sekiz uçağı kiraladı. Air Transport Services Group'un yan kuruluşu olan A B X Air, önemli A C M I havayolları arasında yer alıyor. A B D merkezli taşıyıcı yirmi iki adet Boeing yedi yüz altmış yedi kargo uçağına sahip.